Biz markete gittik sizin için, çok da eğlendik. Ve bir aylık sigara parasıyla neler alabiliriz? Kaç araba doldurabiliriz? Gelin beraber görelim. Bakalım neler alabilirmişiz ayda 210 liraya markete gidersek. Evet, bir süpermarketteyiz. Bu elimde gördüğünüz 30 tane sigara. Yani her güne bir paket tüttürenler için 30 tane sigara toplam olarak 210 lira ediyor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Eğer biz bu sigarayı almaz isek onun yerine neler neler alabiliriz, ben size onu göstereceğim. Bu paketi buraya koyuyorum ve sepeti dolduracağım. Sonunda beraber karar vereceğiz. O sigaraları içelim mi yoksa böyle sepetimizi dolduralım mı? Hadi başlıyoruz. Ne güzel kış meyvesi portakalla başlayalım. C vitamini. 3 kilo portakalı 5 liraya alıyoruz. 2 kilo elmayı ve 4 liraya çantaya koyuyorum. Evet, meyve reyonunu bitirdik. Şimdi sebze reyonuna geldik. Bakalım burada ne mucizeler yaratacağız. Sigara içmeyerek neler dolduracağız sepetimize. Karnabahar kışın vazgeçilmez sebzesi. 2 kilo 5 liralık koyuyorum şuraya. Lahana gene 2 kilosu 3,5 lira. Pırasalar var şurada. Pırasa 4 kilo pırasa. 4 kilo pırasayı 2,5 liraya alabiliriz. Ispanağa geldik. Evet, ıspanağın kilosu kaça? 4 kilo ıspanağı 5 liraya alabiliyoruz. Kereviz 2 kilosu 5 lira kerevizin. Turpa geldik. Turp 1 kilosu 1 lira. Geliyoruz havuca, 2 kilosu 2 lira. Evet, gördüğünüz gibi sepet doldu. Daha ben evimizin eksik edilmeyen sebzesi soğana geleceğim. Patatese geleceğim. Onları koyamıyorum bile çünkü doldu. 210 lira ayda ben sigaraya harcayacağıma neler yapabilirim'i göstermeye devam ediyorum. Bir koli yumurtayı 8 liraya alıyorum. Koyuyorum şöyle. Margarin 4 adet 5 lira. Süte ihtiyacımız var. 4 adet alıyorum. 4 adet 8 lira. Yoğurt alıyorum. 3 kilosu 8 lira. Evet, şimdi et reyonundayız. İki arabayla devam ediyoruz serüvenimize. Kıyma alalım. Kıyma çok önemli. 1 kilosu 22,5 liraya, teşekkürler. 4 kilosu 24 liraya. 2 tane de tavuk aldım. Kahvaltılıklarımızı alalım. Zeytin 1 kilo 8 lira. Peynir 1 kilosu 12 lira. 1 kilo pirinç 3,5 lira. Bulgur alacağım 1 kilo 2 lira. Mercimek alacağım 1 kilo 2 lira. Onu da koyalım sepete. Sepetimiz doluyor. Kuru fasulye 1 kilosu 5,5 lira. Nohut alalım şimdi. 5 lira 1 kilosu. Makarna alalım.
Makarnamız da burada.
4 kilosu 4 liraya makarnayı da aldık. Görüyorsunuz sepet doluyor doluyor doluyor. Hala 210 liraya harcayamadık. 2 kilo unumu alıyorum. Şöyle koyuyorum. 2 kilo un 5 lira. Uf, çok da ağırmış bu. Ondan sonra çayımızı alıyoruz. 10 lira. 1 kilo çay 10 lirayı koydum. Evet, ayçiçek yağımızı alıyoruz. Bu da 12 lira 2 kilosu.
Aldım koydum sepete. Tuzumuzu alıyoruz. 1 kilosu 1 lira. Ne kaldı? Şeker kaldı. 1 kilosu 3 lira. Şekerimi de koyuyorum buraya. Salça, salçasız da olmuyor. 1 kilosu 3 lira. Onu da koydum sepete. Evet, geldik son durağımıza. Ekmek. Ekmeğimiz nimetimizdir. Ekmek parası için çalışıyoruz. Burada biliyorsunuz 2 tane sepetimiz doldu. Üçüncü sepet de böyle bir ay boyunca yiyebileceğimiz 30 tane ekmeği böyle üçüncü sepete görüyorsunuz dolduruyorum. Doldur doldur bitmiyor. Evet, son seçim sizin. Her gün bir paket sigara içerseniz aylık 210 lira ediyor. Ve 210 liraya aylık neler alabileceğimizi bu 3 sepette gördük. Bundan sonrası karar sizin. Bunu içmek mi istiyorsunuz yoksa bütün bu sepetleri doldurmak mı istiyorsunuz?